Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün açılışı böyle yapıyorum. Çünkü birazdan arkadaşım kahvaltıya gelecek. Ee, ve ben e, şu avokado karışımımı e, yapmadan önce size de göstermek istedim. Normalde ben e, avokadoyu sevmiyorum. Ama bu karışımla e, tüketebiliyorum. Evet, e, size de göstereyim. Belki denemek istersiniz diye e, böyle yapayım açılışımı dedim. Şimdi öncelikle e, avokadomu kesiyorum. Bunu mikserde de yapabilirsiniz. E, normal çatallı da ezebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir avokadomuzu keselim. Şöyle. Bu da güzel çıktı bayağı. Evet, avokadomuzu böyle içinden alıyoruz. Mikser sert olunca iyi oluyor. Bazen avokado bayağı sert oluyor. O zaman e, iyi oluyor. Şöyle avokadomu kabuğunun içine alıyorum. Evet, şimdi şu çekirdeğini hemen çıkarayım. Diğer yarısını da şöyle içine alacağım. Evet, avokadomu içine aldım. Şimdi şu kaşığımdakini de hemen bir sıyırayım. Ay, yanlış oldu. Şimdi yarım limon sıkacağım. Şöyle yarım limonumu önce şu sıkacakla sıkayım. Sonra da içine alacağız. Evet, şöyle yarım limonumu da üzerine ekliyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Bir buçuk çay kaşığı da tuz ekliyoruz. Şimdi bunu rondodan geçireceğim. Dediğim gibi isterseniz siz şey de yapabilirsiniz. Çatalla da ezebilirsiniz. Ben eğer avokadom sertse böyle yapıyorum ya da e, yumuşaksa, çok yumuşaksa çatalla eziyorum. Evet, şimdi bunu bir rondodan geçirelim. Evet. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Şimdi bunu kabımın içine alıyorum.
Anne.
Efendim Ezgi.
Gelme gitmiş.
Ee, karışımımız böyle gözüküyor. Ee, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten avokado sevmeyenler bile e, böylelikle avokadodan faydalanmış olacaktır. Evet, ben şimdi hızlı şekilde bir kahvaltımı hazırlayayım. Arkadaşım gelecek, bayağı da e, vaktim kalmadı. O yüzden kamerasız hazırlayacağım. Biz bir kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrar görüşelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Benim arkadaşım şimdi gitti.
Evet, ben de ev işlerine başlayacağım. Önce bir kameramı açayım dedim. Ee, sizlerle konuşayım biraz. Evet, e, dün ben muşamba aldım buraya, oturma odasına. Bir tane indirimde bir tane muşamba vardı. Ee, onunla benim salonun muşambası aynı diye düşünüyordum ama gittim, aynı değilmiş. Ee, ve oğlana sordum. Daha önce de oradan aldığımız için hani e, benim kayıtlı olduğu için sordum, muşambadan tekrar gelir mi diye sordum. O da şimdilik e, öyle gözükmüyor dedi. Yani e, mağazada zaten yokmuş e, ve gelirse de ne zaman geleceğini söyleyemem dedi. Ama önümüzdeki aylarda sanmıyorum dedi. Evet, o yüzden e, bir tane indirimde vardı. Metrekaresi iki doksan dokuza. Onu alayım dedim. E, biraz yakındı rengi. Daha yakınını bulamadım. Hem de indirimdeyken alıp gelip koyayım dedim. Bu arada burada da Almanya'da yaşayanlar bilir. E, çoğu yerler kapanmaya başladı yine. E, mesela e, spor salonları, ondan sonra yüzme salonları falan. Çoğu yerler kapanıyor. Şu an aklımda değil, bir sürü yer. E, o yüzden dedim en iyisi alayım koyayım. Onu aldım, e, getirdim. Birazdan size rengini de gösteririm. Birebir aynı olmadı. İstiyordum aynısı olsun ama maalesef böyle oldu. İnşallah serince çok e, ne denir, göze batmaz. Evet, e, bugün evi biraz e, toparlayayım, çeki düzen vereyim diyorum. Çünkü yaklaşık e, bir haftadır çamaşır bile yıkayamıyorum. Çünkü <laughs> serecek yerim yok. Evet, biraz evi toparlayayım diyorum. Yaklaşık bir dört beş makine çamaşırım var. Çarşafları da değiştirdim. İki sepetim dolu, e, beni bekliyor. E, duvardaki delikleri kapatmak istiyorum bugün. E, çünkü eğer yetiştirebilirsem bugün e, boya almaya gideceğim. Kararımızı verdik. E, yatak odasına aldığım boyanın aynısından oturma odasını da alacağım. Bir tarafı da duvar kağıdı yapmak istiyorum ama e, henüz bilmiyorum, istediğim gibi bulabilirsem. Eğer bulamazsam orayı da düz bir renge boyayacağız. Evet, kelere gidecekler var. Volkan da kalkınca artık onları götürür. Eh, ben arkadaşımla otururken kızlar e, oturma odası, çocuk odası e, darmadağın ettiler. Oraları toparlamam lazım. Ceren biraz dersini yaptı ama hepsi e, tam olarak hallolmuş değil. Onları halletmemiz lazım. Evet, e, birazdan muşambayı da gösteririm size e, renk olarak. Tabi sermeden belli olmaz ama e, şimdi anlatmışken göstereyim. Öyle. Bakalım şimdi bir e, mutfağı toplamakla başlayacağım. Ondan önce de e, çamaşırlarımı bir ayırıp onları makineye atacağım. Şu an o kadar düzensiz ki her şey. Bu oturma odası bitmeden e, düzene gireceğini sanmıyorum da.
Bu arada koltuğu da e, haftaya gidip bakalım diyoruz. E, Volkan'ın iş saatlerinden dolayı bu hafta gidemiyoruz. Haftaya e, gidip son kez e, bakıp karar vereceğim. Çünkü geçen sefer bir tanesini beğendim ama tam olarak içime sinmedi. E, o yüzden tekrar bir bakayım, ona göre içimde hani şey kalmasın, keşke baksaydım diye. Öyle olsun istemiyorum. Evet, şimdi bir önce çamaşırlarla başlayalım. Ondan sonra da evi toparlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle e, şunları bölmem gerekecek. Yoksa makineye e, çok sokmak istemiyorum. Siyahlarla başlayacağım. Allah'tan iki tane çamaşır telim var. Şimdi bir ilk makineyle başlayayım. E, bugün bunları bitirmek istiyorum inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi hemen size de göstermek istedim. Yalnız şöyle bir çevirmem lazım önce. Bir saniye. Şöyle. Açamadım da. Şöyle farkı görüyor musunuz? Biraz daha farklı ama en yakın buydu. Bu biraz griye kaçıyor. Bu yeni aldım. Evet, böyle bakalım. Ee, serince nasıl olacak tam açınca. Artık dediğim gibi yapacak bir şey yok. Bu uydu. Bu arada kızlar da bağırış çağırış içeride oynuyorlar. O kadar zor oluyor ki Volkan gececi çalışıp e, çocukların evde olması. İnanın sabahtan beri sessiz olun diye diye bir hal oldum. Ama yine de alışkınlar bağırış çağırış e, sesli konuşmaya. O yüzden anlamıyorlar. Artık bu şekilde idare edeceğiz. Evet arkadaşlar, sesin kusuruna bakmayın. Arkada makine çalışıyor biliyorsunuz. Şimdi e, şu tezgahımı temizlemedim daha, ocağımı falan. Onu temizleyeceğim. Evet, bu arada da e, bir yandan da düşünüyorum ne yemek yapsam diye. Geçen demiştim size, e, göstermiştim, arkadaşım e, kısır yollamıştı. E, değişik yapmış, onlar değişik yapıyormuş. Ama acaba diyorum öyle bir şey mi yapsam? E, normalde biz e, yani bizim orada kısır yapıldı mı şey olur. İçine işte soğan, domates e, vesaire girer. Ama e, onlar öyle yapmıyormuş. E, marulu e, direkt içine koyuyorlar ve içinde domates, e, yeşil soğan vesaire yok. O yüzden e, düşünüyorum öyle mi yapsam, çünkü çocuklar çok sevdi. İçinde soğan vesaire olunca çocuklar yemiyor. Zaten genelde yapınca onlara ayırıyorum. Hani dedim kısır yapıp da e, yanına bir şey mi yapsam? Çorba.
Muhtemelen öyle yapacağım. Ee, çorba, yanına kısır. Evet, e, bugün öyle yapacağım. Şöyle suyumu kaynatmıştım. Şurayı temizleyeyim. Ondan sonra da e, bulgurumu ıslatayım. E, çocuklar gerçekten e, kaşık kaşık yediler içinde yeşil soğan olmayınca. Şimdi Volkan gelene kadar şu işlerimi halledeyim. Yemeğim de hazır olsun. E, yiyip akşam muhtemelen çıkarım. E, badana alacağım demiştim. Yemek hazır olunca biliyorsunuz e, her şey daha rahat oluyor, daha kolay oluyor. Akşam yemeğinden sonra da artık e, bu taşları silerim. Genelde öyle yapıyorum ben. Akşam yemeğinden sonra siliyorum orayı. Kahvaltıdan sonra e, yapmıyorum. Evet, şimdi ocağım tamam, şu camını da koyalım. Şimdi şunları bir kaldıralım. Şuradan bir kap alayım. Benim şeyim de vardı da emin olamadım. İnce bulgur e, mu yapsam, kalın bulgurdan mı yapsam? Bu arada yüzüme bir şey denedim bugün. İnanın e, şu an görüntü olarak yukarıdan görüyorum ufak ama e, nasıl dur- durduğunu ben de bilmiyorum. Şöyle göstereyim hemen. Şu kenarıya koymuştum. Şöyle denemelik bir tane e, günlük krem ama e, ne denir? İşte fondöten gibi ama değil, günlük krem. E, bronz yapıyormuş. Onu denedim. İnşallah kötü durmuyordur. Ben de editlerken göreceğim muhtemelen. Şimdi evet, hemen bir bulgurumuzu alalım. Bulgur kabımın içine şey koydum. O şehriyeli bulgurumu. O yüzden öbürü böyle dışta kaldı. Şimdi ben ölçüyle yapacağım. Fincanla. Çünkü bulgurda ayarını kaçırabiliyorum bazen. Sonra beş gün o kısırı yiyebiliriz. O yüzden ölçüyle yapacağım. Evet, normalde böyle e, pirinci de bulgurda bir tas yapıyorum ama bugün biraz fazla yapacağım. Dediğim gibi çocuklar sevdi. Şöyle bir, bir buçuk bardak, tam bir buçuk da değil. Şöyle şuraya kadar koydum. Bir bardak ve e, şöyle az bir şey. Bulgurumu aldım kabın içine. Şimdi bunu bir sıcak suyla ıslatalım. Bu burada yumuşasın. Şöyle az bir şey üstünü geçecek kadar koydum. Şöyle kenarıya alalım. Buna da kapak yok. Bunun kapağı yok ama e, şey koyabilirim. Tabak koyalım. Şöyle. Hı. Tabağımızı koyduk. Ters koysam Hı, böyle daha iyi oldu. Ee, bu burada yumuşasın. Biz de şey yapalım. Biraz soğan koyacağım içine. Ufak ufak. Bıçaklarım da kalmamış. Hepsi makinede. Şöyle çöp tabağı aldım bir tane. Şöyle bir tane soğan doğrayacağım şimdi. Ben büyük bıçağımı alayım. Ay gözlerim çok kötü yandı. Evet, gözlerim bayağı yandı arkadaşlar. İşte böyle çocuk olunca e, çoğu şeyden vazgeçmek <laughs> zorunda kalıyorsunuz. Aslında kısır soğanlı, bol domatesli olması lazım. E, maydanoz. Normalde biri gelse öyle yaparım ama şimdi kendimize yeterli diye düşünüyorum. Ay soğan çok kötü yaktı beni. Bu arada arkadaşlar artık akşam dışarıda çekim yapmak e, zorlaşıyor benim için. Çünkü biliyorsunuz burada saatler alındı ve e, hava erken kararıyor. Bugün de e, gideceğim. Ama e, nasıl olacak bilmiyorum görüntüler. Artık onu sonra göreceğim. Çekebildiğim kadar e, çekeceğim. Evet, şöyle ufak tenceremi buraya aldım çünkü e, şey ne denir, tavam, ufak tavam makinede. Şimdi birazcık yağ koyacağım şuraya. Tekrardan e, kısıra tekrardan koymayacağım. Şöyle sadece soğanlarımı kavuracağım. Önce şöyle az bir şey e, bu domates e, sosundan var, ezmesinden. Bunu da koyacağım ki tükensin diye. Yoksa birkaç gün daha kullanmazsam atmak e, zorunda kalabilirim. Soğan düşmüş. Evet, bir de salça. Sadece şu an düşünüyorum, e, çorbamı da yapayım dedim de e, şehriye çorbası mı yapsam, e, şey mi yapsam bilemedim. E, un, un ço- e, yoğurt çorbası mı yapsam onu bilemedim. Şimdi kıyma da çıkarmadım şehriye çorbası için ama neyse artık şehriye çorbası yaparız. Ay makinede amma ses yaptı. Üstünde şey varmış. Şöyle alayım şunu kenara. Vallahi kusura bakmayın çok ses olduysa. Evet arkadaşlar, soğanlarım kavrulmak üzere. Ben de hemen e, şöyle şunu da çekeyim. Şöyle marullarımı yıkadım. Bunları da birazdan doğrayıp kısırın içine atacağım. E, artık çorbayı da e, bunu aldıktan sonra şu önde yapacağım.
Ay soğan hala mahvetti gözlerimi. Şöyle yaklaşık iki yemek kaşığı kadar e, salça koydum. Günaydın aşkım.
Günaydın.
Erken kalkmışsın.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Erken kalktın ya. Uykunu aldın mı?
Uyandım ya, aldım.
Çocuklar uyandırdı değil mi?
Ne yapacağım, oynuyorlar.
Vallahi sabahtan beri söylüyorum, anlamıyorlar.
Onlar da karantina marantinadan takıyorlar işte.
Evet.
Ne yapacaklar?
Çok gözüküyor ama çok değil. <laughs> Şey ne denir? İnce altı inceliyor ya kabın. Evet, bulgurum da olmuş. Şimdi bu sosumun üzerine e, tuz ekleyeceğim. üç e, çay kaşığı kadar tuz koydum. Bunun üzerine alacağım. Şöyle karıştıralım şimdi. Evet arkadaşlar, tam karıştırmadan da e, biraz içine kuru maydanoz koyacağım. Şimdi taze yok. En azından e, biraz baharat girsin içine. Çocuklar da böyle alışsınlar. Bulaşık makinesi çalıştı mı da kötü oluyor. Bütün bulaşıklar içinde. Dışarı çıkmayacak olsaydım ben e, hani o biterdi, makine biterdi ben yemeğe başlayana kadar ama bugün biraz erken yapacağım. Şimdi de marullarımı ince ince doğrayacağım. Ama önce bir peçeteye almak istiyorum. Ee, çok ıslak olmasın. Evet, şimdi bunları ince ince doğrayıp üzerine dökeceğim direkt. Gördüğünüz gibi bayağı ince doğruyorum ki hani içinde kaba kaba durmasın. Göze de hitap etsin biraz. Şöyle ufak e, bir salata ne denir? Kopsalatı ne denir aşkım? Marul mu?
Tamam.
Marul denir herhalde. Ufak e, bir marul aldım. Böyle ikili pakette. Hatta birini göstereyim. Şöyle e, bu kadar tam bir marul e, doğru doğrayacağım. Ben de onlar e, lavaboda oynamak istediler suyu doldurup. Ben de onlar seni uyandırmasın diye izin verdim.
Evet, söylediler şimdi.
<laughs> Yoksa izin vermezdim.
Hı.
Şimdi bütün banyoyu mahvedecekler. Ben diyor şey diyordum aşkım. İlknur'la konuştuk da.
Evet.
E, gidip Aksiyon'dan boyayı alayım diyordum.
Olur.
Şimdi yarın bir gün kapanırsa kötü olur.
Evet.
Alayım koyayım da birkaç gün dursun.
Dursun kenarda, evet.
Aşkım şunlara bir şey de ya.
Tamam.
Sese göre çok kötü, her yer su içinde. Hayal edebiliyorum.
Evet, böyle kısırımızı koyalım şimdi kenarıya. Evet, şöyle e, tenceremin içine yağla bir kaşık e, salçamı aldım. Şimdi şehriyemi de çıkardım. Aslında kıymalı yapsaydık iyi olurdu ama dediğim gibi e, kıyma çıkarmadım. Zaten kıymalarım da böyle paket halinde ve e, ne denir? Şimdi çıkarırsam yarısını ne yapacağım? O yüzden önceden düşünmem gerekiyordu onu. Şimdi şöyle e, domates sosunun içine su, su ekledim. Evet, salçamız kavruldu. Şimdi suyunu ekliyorum. Ve bir de bu e, şimdi içerisine şehriye atacağım. Şöyle göz kararı. Evet, biraz da zencefil ekleyeceğim içine. Bunu Türkiye'den almıştım. Yemeklere ben koyuyorum az bir şey. Şöyle yarım e, çay kaşığı kadar zencefil. Evet, böylelikle bugünkü akşam yemeğimiz de hazır sayılır. Ben şimdi hemen bir mutfağı toparlayayım. Uh. Evet arkadaşlar, ben çıktım. Şimdi yemeğimizi falan yedik, çamaşırları serdim. Çıktım. Oh, bayağı da soğuk. Şimdi arkadaşımı alacağım. Ondan sonra da aksiyona doğru gideceğiz.
My baby is so damn dramatic. Sometimes I don't know where to go. Oh, he's my sunshine and my headache. But I keep coming back for more. Scary to admit that I'm falling for you while looking in your eyes. And there is nothing that I wouldn't do. I keep trying to break through. 'Cause he got me so high, just watching him time flies. Make love to him daytime, I can't get enough. Yeah, he got me so high, just watching him time flies. Make love to him daytime, I can't get enough. 'Cause it's you that I love, I got to have it, you that I yearn for. So why, why you wanna let this go? I got to have it, you that I yearn for. So why, why you wanna let this go? You say I'm shady, what do you mean, boy? I try to figure out what's on your mind. If I could, I would give you the whole world. Just let me get close to you tonight.
Cause he got me so high, just watching him time flies. Make love to him daytime, I can't get enough. Yeah, he got me so high, just watching him time flies. Make love to him daytime, I can't get enough. Cause it's you that I love, I got to have it, you that I yearn.
Evet arkadaşlar, ben şimdi eve girdim. Şöyle kısaca aldıklarımı göstereyim. Fazla bir şey değil ama iki tane, iki paket o boyadan aldım. E, yatak odasında kullandığımız. Aksiyondan aldıklarım. Şöyle bir toka aldım e, kızlara. Şöyle saçlarının önünü e, tutturmak için iyi oluyor. Genelde de kayboluyor. Kız anneleri bilir. Sonra Aksiyondan şöyle e, not kağıtları aldım yapışkanlı. Bunlar da Ceren'in dersleri için onları e, şey yapıyorum. Günlük derslerini online bu kağıtlara yazıp e, sayfaların aralarına yapıştırıyorum ki e, ne olduğunu bilsin diye. Bazen işte ben çalışınca falan e, lazım oluyor. Olmasa bile ben akşamları yapıyorum, koyuyorum, daha rahat oluyor. Sonra Aksiyondan başka bir şey al. Ha, bak şöyle e, vakumtorbası aldım. üç tane. E, inanın nasıl bilmiyorum. Daha önce hiç kullanmadım Aksiyondan alıp ama inşallah iyidir. Şöyle bunu aldım. Fiyatı da çok değildi. bir doksan falan, bir doksan civarıydı. Aksiyondan aldıklarım bu kadardı, evet. Sonra hemen e, Kaufland'a girdim. Kaufland'dan şöyle bir tane Pinguin aldım. Bir tane şeker aldım. Bunlar indirimdeydi. Sonra bir tane şöyle saç spreyi aldım. Şampuanım bitmişti. Şampuan. Bulut. Bulut yıktı her yeri. Bir tane çöp torbası aldım. Bu torbalar çok iyi Kaufland'ın. Ha, bir de şöyle biz ya gülme. Volkan gülüyor bana. Bir de böyle e, bisküvit aldım. Bunu da çocuklar çok seviyor. Evet. Ha, bir de Kaufland'dan şöyle bir tane e, kalem aldım. Bunu bir videomda görmüşsünüzdür kesin. Ceren'e almıştım. E, ben yedi sekiz euro civarı verdim ama Kaufland'da iki euro. E, dedim bir tane alayım yedek dursun, ne olur olmaz. iki euroya hiçbir şey değil. O yüzden bir tane böyle e, ne deniyor buna? Tükenmez değil. Mürekkepli kalem. <laughs> Evet, bir tane mürekkepli kalem.
Evet, aldıklarım böyleydi. Başka? Ha. Bir de hemen kısa D M'e girdim. Ee, Ezgi'ye bunu aldım. Ee, bu da Ezgi'nin e, büyük tuvaleti için, e, biraz sıkıntı yaşadığı için e, bunu aldım. Bu e, yumuşatıyor, faydalı, e, hem de zararlı bir şey de değil. Yani büyük tuvaletine rahat çıkabilmesi için böyle çayına, sütüne bir iki kaşık bundan koyuyorum. Ee, öyle bir sorununuz varsa da mutlaka tavsiye ederim. Sadece çocuklar için değil, büyükler için de geçerli. Evet arkadaşlar, aldıklarım. Ha. Evet, bir de son olarak şöyle e, Bulut'a yastık aldım. Kedi naneli yastığı. Evet, onu da hemen verelim. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet, bir dahaki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Wanna let this go.